Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 18 Ağustos 2023 günlerden. Uzun süre kullandığım, yaklaşık aşağı yukarı 15 yıldır kullandığım bir markadan bahsetmek istiyorum. 15 yıldır kullandığım için bu markayı çok güvendiğim ve emin olduğum için rahatlıkla sizlere de tavsiye etmek istiyorum. Catpower markası. Şöyle kameramızı yaklaştırırsanız gösterelim. Catpower markası. Cat Power'ın bende yaklaşık 5 tane ürünü var. Şöyle gördüğünüz gibi bu daha önceki ürünü. Bu en son kullandığım. 4 yıldır bu ürünü kullanıyorum ve 4 yıldır aynı bataryaları kullanıyorum. Bir ürünü zaten kullanıp memnun kalırsam ben tanıtıyorum. Şimdi bunu ne için tanıtıyorum? Aslında tarım, köy işleriyle ilgili biliyorsunuz videolarımız ama bunu ben köydeki ahşap ev yapımında kullandım ve gayet memnun kaldım. Çünkü dükkanda kullanıyoruz. Dükkandaki kullandığımız performansı bunu anlatmak için yeterli değildi. Çünkü dükkanda biz sanatsal tablo çerçeve işi yaptığımız için çok basit vidalamalar yapıyoruz. Şimdi ahşap işlerinde de kullandığım için, köydeki ahşap ev yaparken kullandığım için hiçbir sıkıntı yaratmadı, hiçbir sıkıntı yaşatmadı bize. O yüzden de bunu şimdi gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Şimdi Cat Power'ın nelerini kullanıyorum? Cat Power'ın bizde bir tane hiltisi var. Bir tane sunta kesme makinesi var. Bir tane dekopajı var. Bir de şu görmüş olduğunuz şarjlı akülü matkabımız var. Şimdi daha önce bunu kullanıyorduk yıllarca. Bu teknoloji çok eski kaldı ve acayip derecede kolu yoran bir teknoloji. Bu yine bozulmadı. Bu aletimiz de çalışıyor. Bataryaları artık ömrünü tamamladı. Bir daha dedik buna batarya almaktansa biz yenisini alalım dedik. Zaten bu kolumuzu bu kısa işlerde, şu masanın üzerindeki çalışmalarda yoruyor. 1560 gram bu. Bu da 1100 gram. Yani arasında bir 400 gram fark var. Şimdi kutu içerisinde neler var? Biz bunu şöyle bir kutuyla geliyor bize. Şöyle bir gösterelim kutusunu da. Şimdi bakalım. Üzerindeki bataryaları hemen gösterelim. 20 wattlık iki tane bataryası var. İkisi de kendi orijinal bataryası şöyle. Bir tane de şarj aleti var. Yine lityum batarya. Şu şekilde uçları var. Buradaki uçlar ve buradaki matkap uçları bunlar dandik, onu söyleyeyim. Bunlar böyle günlük kullanıma uygun değil. Birkaç defa kullanıp kaldırıp atılacak uçlar. Ben buradaki uçları yeniledim. Daha kaliteli bir uç aldım. Bu matkap uçları zaten bitince bunları kullanmıyorum. Şimdi şöyle bir takıp gösterelim.
Şöyle bir yakınlaştırır mısın? Şurada bir ışığı var. Şöyle. Yine karanlıkta ya da bir dolap içinde çalışırken daha çok mutfakçılar, işte mobilyacılar bunları kullanıyordur. Şöyle burada bir ışığı var. Şurada bir şarj göstergesi var. Bir de sağa sola tuşu var. Burada da hızlı ve yavaş modu var. Şöyle bir çalıştırayım. Şu yavaş modu, şu hızlı modu. Şimdi şurada da ayarları var. Bu şu an ben hep delicide kullanıyorum. Buradan ayarlarını düşürebiliyorsunuz. 1'e kadar düşür. Şöyle gücünü de bir gösterelim. Şöyle 1'e düşürdüğümüzde bakın tutabiliyorum. Ama bunu şimdi şöyle deliciye aldığımda yani kolumu acayip derecede zorluyor. Şimdi ben burada bataryayı 2 haftada bitiremiyorum. Çünkü benim buradaki kullandığım vidalamalar çok güçsüz, güç gerektirmeyen işler. Ancak ahşap evi yaparken, işte ahşap evle ilgili videolarımız da var. Oradaki montajlarda falan ben 10 santimlik vidalar da attım bununla. Uzun vidalar, kısa vidalar ve gün boyu bu batarya beni işimi gördü. Gayet de başarılı. Şimdi bu Cat Power'ı neden tavsiye ediyorum? Şimdi yaygın servis ağı var bir kere Türkiye'de. Aslında Cat Power yazdığına bakmayın. Çin'de üretiliyor ama Türk firması ürettiriyor bunu. Firmanın adı da şimdi aklıma gelmedi. İstanbul'lu bir firma ürettiriyor bunu. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani 5 tane ürünü var. 5 tane ürünü de hiç daha bozulmadı. Yani kömür dahi değiştirmedim. Hiltisinde, sunta kesmesinde, dekopajında, bir de şarjlı matkabım var. Bir tane de normal yine kablolu matkabı var bende bunun. Hiçbiri arıza vermedi. Bakın bu da arıza vermedi. Bunu da 4-5 yıl kullandım. Bataryaları artık bittiği için tekrar bunu almak istemedik. Bu tarz ürünü almak istemedik. Zaten bu tarz batarya işi bitti. Bunu alıp güvenle kullanabilirsiniz. Benim bunu aldığım dönemki fiyatında şöyle söyleyeyim. Tabii ben bunu 4 yıl önce almıştım. O zaman ben bunu aldığımda Bosch'un bu ayardaki bir makinesiyle yaklaşık 450-500 TL fiyat farkı vardı. Hatta dediler ki ya 450-500 TL neden Bosch almadın? Ben daha önce Bosch'un da burada şarjlı vidalamasını kullanmıştım. Bu ürün ondan kesinlikle aşağı bir ürün değil. Şimdi bakın direkt Bosch firmasıyla kıyaslama yapmıyorum. Şimdi Bosch'un çok çok ürün yelpazesi böyle geniş. Yani bu ayardaki bir matkabıyla ben kıyaslıyorum. Yani aynı güçteki bir makinesiyle kıyasladığımdaki farkı anlatmak istiyorum. Yoksa bu Bosch'tan çok daha iyidir, işte şöyledir böyledir demiyoruz. Bu ürünü güvenle kullanabilirsiniz. Ben aldım, kullanıyorum. Gayet de memnunum. Çok da başarılı bir alet. Zaten memnun kalmasam 5 tane ürününü almazdım. Şunu da söyleyeyim. Dekopajından memnun değilim. Çünkü dekopajı çok kaliteli değil. Ben zaten dekopajını bile bile en hani profesyonel olmayanını almıştım. Çünkü dekopajda çok işim yoktu. Ahşap evdeki bazı işler için almıştım. Benim yine işimi gördü, yine görüyor, yine çalışıyor ama çok iyi değil dekopajı. Dekopajı alırken bunun dekopajını tavsiye etmem. Ya da bunun üst düzey profesyonel dekopajını alırsınız Onu araştırırsınız. Hiltisimden, şarjlı matkabından çok memnunum. O yüzden bu videoyu da çekmek istedik. Kanalımızda böyle bir videomuz da olsun istedik. Bir de şunu da söyleyelim. Şu ne kadar en fazla kaç milim bir uç alıyor hemen gösterelim. Şurada 10 milimlik ucumuz var. Çünkü ben 10 milimlik uçla da burada delme yapıyorum sürekli. Şöyle bu 10 milimlik bir matkap ucu tam 10 milimi alıyor. Muhtemelen 11 milimi de alabilir. Çünkü hafif bir boşluğu da var. Yani 10 milimi rahatlıkla alabiliyor. En fazla aldığı 10 milim diyelim biz buna. Şöyle bir gösterelim. Bakın. Yani bu da bir hafta önce doldurmuş olduğum batarya. Gücü bu. Diğer bataryayı takıp deneyelim bakalım. Evet. Bu da aynı şekilde. Şimdi bataryalarını da kullanma durumunu da anlatmak istiyorum. Bu bataryalar bitiriyorum ve dolduruyorum. Yani bitirince şarj ediyorum. Öyle herhangi bir sıkıntı yaşamadım. 4 yıldır bu bataryaları kullanıyorum. 4 yıldır hala güçlü bir şekilde bana hizmet ediyorlar. Evet. Bu videomuzda, yani bu videomdan da aktaracaklarım bunlar. Söylemek istediklerim bu kadar. Bu modeli de şöyle söyleyelim, bunu da unutmayalım. En önemli ayrıntı atladık. CatPower 5120 modeli. Yani şarjlı matkabı 5120 modeli. Bunu şiddetle tavsiye edebilirim. Matkap isteyen ve bu tarz bir şey arayanlar için bunu öneriyoruz. Şöyle bir gösterelim ve videomuzu da kapatalım.